Besicilerimiz son günlerde zor günler yaşıyor. Özellikle önümüz kış aylarına girmesi sebebiyle elektrik olsun, yem olsun giderler gitgide artıyor.
Evet.
Besicilerimizin devletten beklentileri nelerdir siz besici, bir besici olarak?
Şimdi devletimiz sağ olsun zaman zaman destek de veriyor. Şöyle durum var. Mesela mazot geçen seneki Aralık ayıyla şu andaki aynı fiyata inmiş durumda. Fiyatların düşmesi sebebiyle. Devletimizin yapacağı denetim. Biz yem fiyatlarının bu en çok e, masraflarımızdan birçoğu da enerji fiyatları. Enerji fiyatları da belirli bir düşme oldu. Mesela mazotta düşme oldu. E bunu yap, karşı taraf indirmiyor, göstermiyor yani. E dışarıdan getirdiğimiz bir mamul on bin liraya getiriyorsak yine aynı, mazot fiyatının düşmesine rağmen yine on bin lira. Devletimizin burada özellikle denetlemesi lazım. Biraz önceki söylediğimiz gibi peynir üreticisi veya süt üreticisi de öyle. Zavallı vatandaş vermiş on liradan süt, markete girmiş yirmi beş lira olmuş. Burada önemli olan denetimin yapılması. Sağ olsun bizim Kırşehir'imizde Tarım Müdürlüğümüz denetimleri sağlıyor. Mesela Kırşehir'imizde et aralığı satış fiyatları yüz lirayla yüz elli lira arasında değişiyor. Etin kalitesine ve cinsine göre. E başka bir yerlere zaman zaman bakıyoruz. Basında takip ettiğimiz kadarıyla iki yüz lira, üç yüz lira gibi fiyatlar var. Bu da neyi gösteriyor? Denetimin olmamasını gösteriyor yani. Denetimin yapılması üreticiyle tüketici arasında merdivenin boş bırakılmaması lazım. Boş bırakılmaması lazım. Ha, devletimiz bir de şöyle durum var. Yem fiyatlarını K D V oranlarını bire düşürdü. Biz bunu yemcilerden göremedik yani üreticilerden göremedik. Doğru, sağ olsun devlet destek veriyor ama biraz önce söylediğim gibi yem üretim firmalarının denetlenmesi, e, bu e, aradaki e, ara, aracılık yapan firmaların denetlenmesi elzem oluyor. E, tabii fiyatlarda e, onların e, vatandaşı söylediğimizde kardeşim iki el değişiyor, üç el değişiyor değişse de biraz önce söylediğim gibi mazot fiyatı geçen seneki Aralık fiyatlarıyla aynı. E, mazot kamyon nakliye fiyatlarında geçen sene Aralık ayını alalım o zaman. İndirsinler o fiyata. Niye düşürmüyorlar?
Peki efendim, bir besici olarak malum e, ilimizde olsun gerekse Türkiye genelinde olsun damızlık hayvan bulmakta sorun yaşıyor. Gerekirse bazen devletimiz yurt dışından getiriyor. Hatta et balık kurumu dahi devreye giriyor.
Evet.
Bu konu hakkında ne diyeceksiniz?
E, devlet bu konuda zaman zaman yurt, dış yurt dışında ithalatı e, açarak buradaki vatandaşların sıkıntıya sokmuyor. Zaman zaman da kısıtlıyor, buradaki üreticiyi sıkıntıya sokmuyor. Hem bu besici malını bulmuş oluyor hem de buradaki üretici mal, mal fiyatlarını çok düşük fiyatlara satmamış oluyor. Pazar payını dengede tutmuş oluyor. E, bu da bir nebze iyi oluyor. Tabii dışarıda gelen hayvanların et kalitesi üzeri açısından veya süt üretimi açısından hayvanlar çok kaliteli buradaki hayvanlara göre. Ama son zamanlarda devletimizin aldığı kararlar doğrultusunda buradaki ırkların da yenilenmesi, e, ıslah edilmesi sebebiyle güzel hayvanlarımız var. E, tabii buradaki e, üretim, üret, e, danayı üreten kişinin besiciye gelene kadar oradaki süreçteki hayvanın kontrol altında edilmesi, muhafazası çok zor oluyor. E, ister istemez hayvan besicilerimiz hayvanlarını pazarcılara veya komisyonculara satıyorlar. Onlar pazar yerlerine getiriyorlar, hayvanları üşütüyorlar. İyi bir donanımlı bir borsanın olmaması buradaki en büyük sıkıntı. Bizim Kırşehir'imiz besici üstü bir yer. Başka memleketlerdeki gibi kardeşim donanımlı sıcak bir ortamda hayvanlarını satamıyorlar. Pazarcı hayvanını getiriyor borsa, borsaya, hayvanını indiriyor, satana kadar hayvan hastalanıyor.
En çok hastalık borsada geçiyor. O borsanın bulunduğu mevcut bir yanada geçiyor. E kardeşim denetim yok orada. Isıtma yok. Hayvan geliyor saat üçte falan. Adam diyor ki kardeşim sabahleyin gel. Ya saat üçte hayvan pazara alınır mı? üçte niye alıyorsunuz kardeşim? Sabahleyin gelsinler saat on bir on ikiye kadar bire kadar pazar devam etsin yani. Burası bir borsa. Gece saat on ikide, saat üçte dörtte pazarcı geliyor, köylü geliyor veya kendi aralarında bir kapışma. E, hayvan üşütüyor, hastalanıyor. Biz çiftliğimize götürdüğümüz hayvanlarda e, hastalıkla mücadele ediyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bir sürü ilaç girdileri, ilaç fiyatlarının yükselmesine sebep oluyor. Ölüm oranları artıyor. Bu da e, yurt dışındaki hayvan getiriyor da ölüm oranları yüzde birde, yüzde ikide kalırken buradaki aldığımız hayvanlar niye yüzde onu buluyor? Sırf hayvanların sadece burada üşütmesinden kaynaklanıyor. Bunun dezenfekte edilmesi, oranın ısıtılma sisteminin sağlanması elzem olan faktörlerden birisidir.